Şimdi atların insanlarla iletişimlerinin ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Ee, at binmek insanı hem rahatlatıyor hem de bir anlamda tabii spor da yapmış oluyoruz. Özellikle çocuklar için son derece önemli. Son dönemde de e, aileler bu noktada çocuklarını teşvik ediyor. Tabii sadece aileler değil, özellikle İstanbul'da belediyelerde bu konuda ön ayak oluyorlar. Sultangazi Belediyesi gibi. Sultangazi Belediyesi de bir at çiftliği kurdu ve özellikle çocuklar, hatta engelli çocuklar da onlar için de son derece önemli. Bu merkeze, bu çiftliğe geliyorlar, at biniyorlar. Tuğba Satı bugün oradaydı.
Bugün hava günlük güneşlik olunca çocuklar da elbette Sultangazi Belediyesi'nin binicilik tesislerine geldiler. Bugün onlar için ilk kez burada bir etkinlik düzenleniyor. Ücretsiz çocuklar için at biniciliği yapılacak burada. Hem engelli çocuklar da burada olacak, tedavilerine yardımcı olunacak. Biz de şu anda onları yakından görelim, ne yaptıklarını bir izleyelim dedik. Buraya geldik. Sizler de görüyorsunuz arkamda heyecanla bekliyorlar. Beyaz at var efendim burada, tüm ihtişamıyla onları bekliyor. Aynı zamanda da şu anda eğitimleri devam eden atlar da var. Burada sizler de görüyorsunuz, kameraman arkadaşım Mahmut Portakal görüntülüyor. Onlar henüz hazır değiller. Hazır olan tek atımız var burada. Beyaz atı, atımız var. O bizler için yeterli değil mi?
Merhaba, ee, ben ata bineceğim. Ee, bir kere daha binmiştim. Bu ikinci olacak. Atları çok seviyorum.
Çok arkadaş canlısı değil mi onlar?
Evet, çok güzeller. Ee, hele <laughs> arkamda duran çok heyecanlıyım. Ay, ilk defa biniyormuş gibi hissediyorum.
Onların farklı bir ısı dengeleri var efendim. İnsan vücuduna göre biraz daha sıcaklar. O yüzden muhteşem bir enerjileri var. O yüzden engelli çocukların tedavilerine de birebir yardımcı olacaklarına inanıyorum. Sen ilk defa mı bineceksin ata?
Evet. Heyecanlıyım. İlk defa bineceğim. İnşallah bir kaza bela olmadan biner gideriz yani.
Bir şey olmaz.
İnşallah. <laughs>
Sen neler hissediyorsun şu anda?
Yani
Sen aslında hepsinden daha heyecanlısın.
<laughs> yani benim atlarda bildiğim tek şey çok koşturduğunda derilerinde çatlak, çatlaklık oluyor. Ya e, da e, sonra bekletildiğinde ölüyormuş. O öyle şeyler duydum derste.
Sen e, o zaman sıranı bekleyeceksin. Sırayla binecekler. E, buraya çok fazla çocuk alınmıyor. Birer ikişer alın, alınıyorlar. Tek tek binecekler. Ben de binmek istiyorum ama biraz şu anda huysuzluk yapıyor gibi değil mi? İyi mi şu anda, binilebilir mi? Ben ikinci kez biniyorum ata. Çok da aslında tecrübem yok ama bir deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Evet, beyefendi bana yardımcı olacak şimdi. Öncelikle ne yapmam gerekiyordu?
Öncelikle buradan tutuyorsun.
Binmem gerekiyor. Evet.
Ayağın yanında üzengi dediğimiz bir alet var, ona tak.
Evet.
Bu ayağını da takıyorsun buradan.
Şimdi hazır olduğumuzda hareket haline geçiyoruz.
Evet, ne yapmam gerekiyor şimdi? Siz bana yardımcı olacaksınız. Evet. Şu anda ben beyaz ata binmiş gidiyorum efendim. Gayet keyifli, hava da güzel olunca tek başıma ne zaman binebilirim onu bilmiyorum ama şu anda tek elimle gidebildiğime göre herhalde başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Sizce başarılı olabilir miyim?
Olursunuz. Heyecan olmadan başarılı olursunuz. Heyecanlı oldu mu olamazsınız.
Evet, şu anda hiç heyecanım yok. Çocuklardan o enerjiyi aldım çünkü. Ben de bu şekilde at binmeyi sürdürüyorum. Yavaş yavaş da geldiğimiz noktaya doğru ilerliyoruz. Görüldüğü kadar zor değilmiş ama tek başıma binmediğim için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Atların dediğimiz gibi çok güzel bir enerjisi var. Onlar bize pozitif enerji veriyorlar. Sultangazi Belediyesi de çocuklar için burayı e, tesis, e, tahsis etti. Çocuklar boş zamanlarında gelip ücretsiz ata binebilecekler. Engelli çocuklar da burada gelip tedavi olacaklar at üzerinde, çünkü tüm kaslar çalıştığı için rahatlıkla e, onlara bu imkan sağlanacak. Ben çocuklara bırakacağım atı, sözü de size bırakacağım.